Fenerbahçe'nin anlaşmaya vardığı Youssef En-Nesyri kimdir? İşte yıldız futbolcu hakkında bilmeniz gerekenler. 1 Haziran 1997'de Fas'ın 9000 sokaklı bir şehrinde Fes'te dünyaya gelen En-Nesyri futbola da bu sokaklarda başladı. Yaşıtlarından çok daha uzun olmasına rağmen ayaklarına olan hakimiyeti skotlar tarafından keşfedildi. Akademide kendinden yaşça büyüklerle oynasa da gollerini sıralayan 15 yaşındaki En-Nesyri bölgenin en önemli yetiştiricisi Muhammed Altı Futbol Akademisi'nin dikkatini çekti. Kariyerinin dönüm noktasını bu akademiye katılması olarak gösteren golcü oyuncu geçtiğimiz senelerde verdiği bir röportajda "Takım oyununu burada öğrendim. Ülkenin en iyi hocalarıyla çalışıyorduk. Mental olarak kendimi çok geliştirdim. Bana futbola dair bildiğim her şeyi unutturup doğrusunu öğrettiler" sözlerini kullandı. Bu akademide İspanyol kulüpleri tarafından yakından izlenen En-Nesyri kariyerinin ilk profesyonel transferini 18 yaşında gerçekleştirdi. Malaga golcü oyuncu 125 bin euro karşılığında kadrosuna kattı. Endülüs ekibinin pilot takımı Atletico Malaguena'da tecrübe kazanan En-Nesyri 2016 yılında hem Malaga'ya geri döndü hem de Hervé Renard tarafından Fas milli takımına seçildi. Malaga'da çıktığı 41 maçta sadece 5 gol atsa da Afrika Uluslar Kupası'ndaki etkili performansı değerini artırmaya devam etti. La Liga ekibi Leganes 21 yaşındaki Youssef En-Nesyri'yi 6 milyon euroya transfer etti. 2018 Dünya Kupası'nda sadece 18 dakika süre bulmasına rağmen bir gol atan En-Nesyri yeni takımında sezona başladığında teknik ekip tarafından ilk haftalarda tercih edilmedi. Kral Kupası karşılaşmasında Rayo Vallecano ağlarına 2 gol atarak rüştünü ispat eden genç futbolcu Leganes'teki ilk sezonunu 11 golle tamamladı. 2019 Afrika Uluslar Kupası'nı 2 golle kapatan En-Nesyri 2019-2020 sezonun devre arasında hayallerini süsleyen kulübe Sevilla'ya transfer oldu. Bonservis bedeli 20 milyon euro olan En-Nesyri transferinin ardından verdiği ilk röportajda Ramon Sanchez Pizjuan'da Sevilla karşısında ilk kez oynadığım günden bu yana sadece buraya transfer olmanın hayallerini kuruyorum. Sonraki senemde her antrenmanımı bu hedefle yaptığımı söyleyebilirim sözlerini ekledi. Devre arasında katıldığı Sevilla'ya UEFA Avrupa Ligi şampiyonluğu yolunda 2 gollük katkı sağlayan En-Nesyri, ertesi sezon Şampiyonlar Ligi'nde ise adeta şov yaptı. Son 16 turuna çıkan Endülüs ekibinde 8 maçta da sahada yer alan yıldız futbolcu 6 gollük mükemmel performans ortaya koydu. En-Nesyri o sezon La Liga'da ise 18 gol attı. 4,5 sezon formasını giydiği Sevilla'da 2 kez Avrupa Ligi şampiyonluğu yaşayan En-Nesyri çıktığı 196 maçta 73 gol attı. Bu gollerin 19'u kafa vuruşlarından geldi. Ceza sahası ve çevresinde gerçek bir tilki olan En-Nesyri rakip savunmacıları sık sık yalancı koşularla ekarte ediyor. Hava toplarında uçanı kaçanı vurduğunu söyleyebileceğimiz En-Nesyri uzun boyuna rağmen savunma arkasına yaptığı koşularla fark yaratıyor. Ancak tecrübeli golcünün bağlantı oyununda istenen seviyede olmadığını söylemek gerek.